Ne yaptınız dün akşam? Konuştunuz mu? Anlattı mı planı?
Ay o kadar çabuk yumuşayacağımı sanmıyordun herhalde. Yani mısırımı yedim kalktım. Hiçbir şey de konuşmadım.
Ay Merve çok inatsın çok.
Teslimat günü. Oh bütün numuneler gelmiş. Benim çocuk odası puflarım geldi mi?
Şurada.
Ya şunların tatlılığına bakın. Bunları eve götürmek istiyorum.
Burak sen ne yapıyorsun orada? Gelsene.
Ha yok, benim biraz işim var. Siz takılın.
Arkadaşının işini yetiştiriyormuş.
Burak, yardım edilecek bir şey var mı? Beraber yapalım mı?
Teşekkür ederim canım. Kendim hallederim.
Özel bir şey herhalde.
Herhalde. Dün göstermemek için elinden gelen her şeyi yaptı.
Kız arkadaşının işi mi acaba ya? Yani sakladığına göre.
<laughs> Yok canım değildir. Niye saklasın ki? Değil mi Merve? Ya olsa bilirdik. Niye saklasın?
Tabii canım kesin bilirdik. Yani çocuk bir yıldır şirketi kurtaracağım diye ofisten çıkmıyor. Baksana keşişe döndü zavallı.
Yani.
Sonuçta genç, yakışıklı ve bekar. Yani dün akşam bile biriyle tanışmış olabilir. Hani sonsuza kadar bekar kalacakmış gibi davranmasak çok iyi olur, değil mi?
Uf Ayda bize ne ya? Allah Allah.
Ne zaman kabul edecek acaba hoşlandığını?
Kaybettiği zaman herhalde.
Ferruh ne yaptın faturaları? Bir sıkıntı var mı peki? Tamam. Sana birazdan Ava'daki evle ilgili talep listesini göndereceğim. Ona göre rakamları ayarlarsın. Tam ben de çizimi yetiştireceğim bugün.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Yıldırım Bey'in partisinde eksiksiz ve vaktinde orada olalım lütfen. Azmiye Hanım herkese konum atacak.
Son anda davet etmesi de çok manidar. Yıldırım Bey kendisi için ne kadar önemsiz olduğumuzu bu şekilde göstermiş oldu.
Aksine bu bir test ve Yıldırım Bey'in çok önemsediğine eminim. Arkadaşlar, Burak Bey'in bu konuyu açması iyi oldu. Çünkü Yıldırım Bey herkesi tek tek gözlemleyerek şirket hakkında fikir sahibi olacaktır. Bu yüzden bunu bir iş yemeği olarak düşünüp ona göre davranalım. Kimse geç kalmasın lütfen.
Akşamüstü başlıyor ama hazırlanmak için çok az vaktimiz var.
Tamam, bugünlük sadece acil işleri yapalım. İşini bitiren bana günlük raporunu atıp çıkabilir.
Bu kadar kısa zamanda doğru düzgün giyecek kıyafet bulursak şanslıyız.
Selin Hanım, siz benimle geliyorsunuz. Yıldırım Bey'in karşısına çıkmadan oda konseptlerini bir konuşalım.
Tamam, ben dosyaları alayım.
Arabadayım.
Çite Operation için harika bir plan yaptık. 2 dakika dur dinle sen de.
Ya Boncuk olmaz. Bekliyorum arabada dedi.
Tamam, partide anlatırız. Var ya deli bir fikir ya. Değil mi? 10 numara bir plan. Yıldırma taktiği.
Tamam süper, konuşuruz. Çıkışta elbise bakacaktık. Ya aşkım partide...
Ay.
Aman Selin ya.
Ay Allah'ım ya.
Selin'cim tamam, ben hallederim, merak etme.
Ay sağ ol, çok özür dilerim. Ben toplayacağım şimdi bunları bir dakika.
Sakin sakin.
Hadi. Yarım saat daha geç çıkıp şunları ofise baksaydık ya.
Seni ofisten erken çıkartmak için öyle söyledim. Yıldırım Bey'in partisine geç kalsaydın çok göze batardı.
Ya öyle söylesene madem. Bunları taşıttın bana. Hayır yani sen benim partiye geç kalacağımı nereden biliyorsun?
Maalesef aynı evde yaşıyoruz ya Selin, ondan.
Sen var ya.
Abi sen çıkmıyor musun?
Ha, benim biraz daha işim var, sen çık.
İyi, partide görüşürüz o zaman.
Ferruh ne yaptın?
Ava'daki ev için gönderdiğin listeyi tamamladım.
Oh.
Yer karoları, bahçe düzenlemesi, boya, çıkma inşaat, parkeler, tesisat yenileme, her yere ekledim işte.
Güzel. Ben de projeyi bitirdim. Ne kadar aklayabiliyoruz?
200.000 dolar.
Senin istediği kadar değil. Ama ağızlarını kapamaya yeter şimdilik. Ha, biz de biraz nefes alırız.
Yalnız benim onları hemen işleme koymam lazım. Proje yöneticisi olarak da senin imzan gerek.
Tamam, imzalarım.
Tamam, imzala.
Ver imzalayayım.
Verdim ya, sende siyah dosya.
Ferruh, sen bana böyle bir dosya vermedin.
Masana bıraktım, görmedin mi?
Yo.
Nerede?
Bu değil. Bu da değil.
Nerede?
Bu hiç değil.
Selin. Selin buraya dosyaları düşürmüştü. Kesin karıştırdı da aldı. Bir bu eksikti.
Tamam işte yeri belli. Gider istersin Selin'den.
Ferruh, sen sorunun farkında mısın? Selin o şişirdiğin faturaları görürse soru sormaya başlamayacak mı? Ya gidip Demir'e sorarsa? Ya hafta sonu beraber çalışacaklarsa?
Burak, o dosyayı alman lazım.
Bir işimiz rast gitse dişimi kıracağım. Bir işimiz.
Arabada bırak onları. Pazartesi ben götürürüm.
Yok ya, alırım ben. Buraya kadar taşıdım zaten. Hem hafta sonunda çalışırım. Biliyorsun bizim patron söylenecek yer arıyor.
Tamam, ver birazını.
Ay yok canım, ben taşırım.
Aman iyi, sen bilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.